Merhabalar dostlar, arkadaşlar 3 Ocak 2024 tarihinde işleme başlayan Armada Gıda Ticaret Sanayi AŞ'den arkadaşlar grafiğini şu anda görüyorsunuz. Seans açıldığında direkt 40 lira fiyat eşleşmesinden zaten 40 lira 02 kuruştan arkadaşlar bir artıya geçti. Daha sonra normalde burada direkt tavana yapışıyordu ama burada bile yapışmadı. Arkasından arkadaşlar yukarıya kadar tavana yapışmayacak şekilde 42,86'ya kadar çıktı. Arkasından da baktığımız zaman lambadanak aşağı indi gün sonu. Bu 5 dakikalık bir grafiktir, onu söyleyelim. Şimdi burada arkadaşlar dikkat edeceğimiz iki tane husus var. Bir tanesi artık bu ne yapacağız? Seçici olmak zorundayız. İkincisi halka arzları eskisi kadar rağbet yok. Bir de biliyorsunuz ki zaten arkadaşlar yani saklama ücreti almaya bankalar başladı. Yani hisselerle ilgili sıkıntılar oluşmaya başladı gözüküyor. Yani artık küçük yatırımcının bile ne diyelim size para kazanmasını istemeyen bir durum oluştu gibi. Çünkü baktığımız zaman 750 liraya kadar, 50 liraya kadar, bakın 750 lira demiyorum, 50 liraya kadar saklama ücreti alan bankalar çıkmaya başladı. Şimdi vakıf yatırıma baktığımız zaman kendimden biliyorum arkadaşlar. Çocuklar için hesap açtırmışım. 12 TL her ay istisnasız hareket varsa hesabınıza kesiyorlar. Yatırım hesabıyla cari hesap arasında. Dikkat etmeniz gerekiyor. Yani miktarınız belki yüksek değildir ama hani burada rakamlar ciddi olarak bankalar tırtıklamaya başlamış gibi gözüküyor. Velhasıl Armada Gıda'da arkadaşlar halka arza dikkat edelim. Bundan sonraki halka arza dikkat edelim. Şimdi Armada Gıda'nın %60'ı bireyseliydi. Şimdi önümüzdeki süreçte bir arkadaşlar Ağır Sanayi, Gülermak Ağır Sanayi ve Ege Gayrimenkul diye yanlış hatırlamıyorsam iki tane hissemiz var. Birinde %60 bireysel, birisinde %40 herhalde %40 bireysel olan Güler Makineydi. Dikkatli olmanızda fayda var arkadaşlar. Çünkü büyük bir çoğunluğu kurumsala gitti. Buradan tabii ki küçük yatırımcıyı elini almak için sıkıntı yaratabilirler. Özellikle dikkat ediyorum. Halka arzlarda arkadaşlar seçici olun. Bakın Armada da ilk gün patlattılar. Eksiye geçmedi. Açılış fiyatıyla beraber yani 40 lira 02 kuruştan açtı. 40 lira 02 kuruştan kapattı. Halka arz fiyatının biraz üzerine, 40 liranın üzerinde ama arkadaşlar dikkatli olmanızda fayda vardır diye düşünüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.